Çoğu zaman insanlar kendilerini hamile olarak görüyorlar. Ancak midelerinden çıkan garip nesneler ve yaşantılar sizlerle. Kanalımıza hoş geldiniz. Günümüz hayatımızda milyonlarca karmaşık ve değişik olaylara rastlamaktayız. Ancak bu yaşanılan olayların bazıları çok şaşırtıcı. İşte biz de bu olayları hazırladık, iyi seyirler. Bu tarzda videoların devamını isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen. Doktorları şoka uğratan anksiyete hastasının inanılmaz derecede midesinden çıkanlar herkesi şaşırttı. Psikolojik rahatsızlıkları olan elli dört yaşındaki beyefendinin anksiyete hastalığı ile mücadele edip tedavi gördüğü bilinmektedir. İşte durum tam olarak şöyle ilerliyor. Hastamız ağır midesinin ağrıması ve şişmesi sebebiyle hastaneye başvurmuştur. Yapılan muayene ve birkaç tetkikin ardından elli dört yaşındaki hastamızın midesinde yabancı cisimler tespit edilmiştir. Eliyle kontrol edilen mide bölgesinde midedeki cisimler hissedilmiştir. Yapılan ameliyat sonucunda, operasyonun ardından hastanın midesinden iki kilogram ağırlığında taş, şişe kapağı ve bozuk para çıkarılmıştır. Çıkan taşlar, paralar ve kapaklar doktorları şaşkına çevirmiştir. Doktorlar hastaya sebebini sorduklarında, anksiyete hastası olduğu için kendini bu şekilde tedavi etme yöntemini seçmiştir. Hastanın sıkıntılı bu durumu kendi kendini daha büyük sıkıntılara sokmuştur. Verilen ilaçların yerine taşların kendine iyi geldiğini hisseden hastamız, taş, para ve kapak yutarak kendini zehirlemiştir. Lütfen böyle durumlarda verilen talimatlara uyunuz ve ilaçlarınızı ihmal etmeyiniz, sağlığınız sizin içindir. Peki şöyle bir düşünürsek eğer, hastamız taş yerine örneğin pil yutsaydı kendisine ne türlü bir zarar verebilirdi, bunu öğrenelim. Soru bir. Pil yutulsaydı ne olurdu veya zehirlenir miydi? Pillerin içinde civa, kurşun, nikel gibi ağır metaller bulunur. Son yıllarda artan pil kullanımı insan sağlığı ve çevre için potansiyel tehlike oluşturmaktadır. Bunlar, hem çevre hem de insan sağlığı açısından zehirli maddelerdir. Atık pillerin çöpe atılması çevre kirliliğine yol açar ve insan sağlığına zarar verir. Zararlarını görüyorsunuz. Hastamız ameliyatın arkasından, dokuz gün sonunda taburcu edilmiştir. Ancak çıkarılan taş, para ve kapakların midesinde ne kadar süre kaldığı bilinmemektedir. Kanserojen madde virüs barındırdıklarını unutmayınız. Yabancı cisim ve pil yutması özellikle bir ila üç yaş arası çocuklarda karşımıza çıkmaktadır. Alkali pil yutması doku hasarına yol açabilir. Pillerin içerisinde değişik kimyasallar, çözeltiler ve metaller vardır. Pillerin türlerine göre bünyelerinde demir, çinko, mangan, nikel, kadmiyum, lityum, kobalt, plastik ve karton gibi maddeler bulunuyor.
Lütfen dikkat ediniz, görüyorsunuz. Çocuklarımızın önlerinden ellerinden böyle ürünleri ve zarar verebileceği, yutabileceği ne varsa lütfen hemen alınız. Daha büyük sorunlarla karşılaşmayınız. İngiltere'de yaşanmış bu olay ise sizleri çok şaşırtacak, sebebini ise öğrendiğiniz zaman yok artık diyeceksiniz. İyi seyirler. on beş yaşındaki genç kızın karnından çıkan cisim ahtapot. on beş yaşındaki genç kızın kusma, mide bulantısı ve karnındaki şişliklerden şüphelenen annesi endişelenmeye başlamıştır. Sabahları yataktan da zor kalkmaya başlamış. Bunun üzerine annesi şüphelerinin üstüne şüphe ekleyerek kızının hamile olabileceğini düşünmüştür. Genç kızın annesine verdiği cevap ise böyle bir şey olamayacağını, bu şekilde bir yakınlaşma yapmadığını annesine belirtmiştir. Ancak annesi şüphelerini sürdürmüştür. Çünkü karnı büyümeye başlamıştır. Evlat sonucunda annesi hemen hastaneye giderek kontrollerini sağlamıştır. Yapılan muayene sonuçları ve ultrason sonucunda kızın midesinde büyümeye devam eden bir tümör tespit edilmiştir. Ancak tümör değil ahtapottur. Bunun ardından ameliyata alınan genç kızın hayatından endişelenen doktorlar genç kızın karnını açtıklarında canlı bir ahtapot midesinden çıkarılmıştır. Kızın midesine giren ahtapot yumurtası genç kızımızın midesinde büyümeye devam etmiştir. Yumurtadan çıkan ahtapot genç kızın midesinde büyümüştür ve ağrı ve kusmalara sebebiyet vermiştir. Kızımızın denizde yüzerken ahtapot yumurtası yuttuğu bilinmektedir. Lütfen denizde yüzerken çocuklarımızı uyaralım, tek başına bırakmayalım. Ahtapot yumurtasının midede büyümeye devam ettiğini unutmayınız. Midesinde ahtapot, çatal, bomba, ip, para, taş, vida ve daha neler neler. İşte hayatımızda yaşanan ilginç olaylar böyle. Ancak bir el bombasının bir insan midesine nasıl gidebileceği ve yutulabileceği kafalarda soru işareti bırakmaktadır. Peki ya bebeklerimiz midesine pil yutarsa, bunun sonucunda neler doğabilir? Soru iki. Bebek kalem pil yutarsa ne olur? Pili yuttuğu zaman çocuk hiçbir semptom da vermeyebilir ama bulantı, kusma, gastrit gibi belirtiler de yapabilir. Mide bağırsak sisteminin üst kısmında kanamalara da neden olabilir. Çünkü alkali ve asitleri taşıyor. Hatta yemek borusunda delinmelere bile yol açabilir. Yemek borusuna takılmadıysa merak etmeyin, en geç üç ila dört günde çıkar. Çok nadiren bağırsaklarda takılarak tıkanmaya neden olurlar. Soru üç. Pil yalamak zehirler mi? Çünkü bu küçük ve parlak cisim çocukların ilgisini çeker ve kolayca yutulabilirler. Bu pillerin ağza alınması ve nefes borusunu tıkaması halinde boğulmalar meydana gelebilir. Ayrıca yutulması da son derece tehlikeli zehirlenmelere ve ölüme yol açabilir. Umarım bir gün böyle bir durum ile karşılaşmazsınız. Midenizden ahtapot çıkmaz veya bomba gibi dolaşmazsınız. Sizin video hakkındaki düşünceleriniz, istekleriniz nelerdir peki?
Yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak destek olabilir ve bu tarzda videoların devamı için videoyu beğenebilirsiniz. Oynatma listemize girerek can sıkıntınızı giderebilir ve bilgiler öğrenebilirsiniz. İyi günler.